بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قيما ملة إبراهيم حنيفا ومحياي ومماتي وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم. سبحان
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El alemin ve ya erhamer rahimin. Şirin beldemizin meydanında bir araya geldik. Evlatlarımızı, yavrularımızı okullara göndermek üzere bir araya geldik ya Rab. Ya İlahel Alemin, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört eğitim yılı başlıyor. Ya Rab, yavrularımızı müdürlerimize, öğretmenlerimize teslim edeceğiz. Ya Rabbi, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize başarılar ihsan eyle Ya Rabbi. Okula gidecek yavrularımıza da başarılar ihsan eyle Ya Rabbi. Evlatlarımızı şer gözlerden, kem gözlerden, felaketlerden, musibetlerden, kazalardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Yavrularımızı vatanımıza, milletimize, bizlere hayırlı evlat olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı vatana, millete, mutlu dine, vatana hayırlı evlatlar olmasını nasip eyle. Yavrularımızı Allah'ını seven, peygamberini seven, vatanını seven, bayrağını seven nesiller olmasını nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu beldeden Altınova'ya kadar yavrularımızın, çocuklarımızın servisleriyle bedava gitmesinde emeği geçen sayın belediye başkanlarımıza saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Başarılı olmalarını sen nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yavrularımızı eğitimlerine giderken kazasız belasız olarak gidip gelmelerini, giden arabalarımızın tekerlerine taş bile dokundurma Allah'ım. Dualarımızın kabulü için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin defi için bu eğitim yılının beldemize, memleketimize hayırlar getirmesi için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için Bu vatanı bizlere emanet ederek bu dünyadan ahirete imanla, Kur'an'la göçmüş olan tüm âba ve ecdadımızın ruhları için, bayrak uğruna, ezanlar uğruna, din uğruna, vatan uğruna canlarını seve seve verip ahirete göçen tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Herkes.
Al abi.